Merhabalar sevgili dostlar, ben Samira Şule Bozkurt. Dostlar, senin iraden dışında olan, kontrol edemediğin şeyler için üzülüp sakın enerjini düşürme. Başına hep iyi şeyler gelmeyecek bu hayatta. Kötü şeyler geldiğinde de kötünün içindeki iyiyi görmeyi dene. İsra suresi 11. ayet ne kadar güzel ifade etmiş. İnsanoğlu çok acelecidir. Hayrını ister gibi şerrini istemektedir. Tam da bu öyle dendiği gibi bir şeyi gerçekten ne için istiyorsun? Gerçek ne? Neyi istediğini fark et. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik görevini devraldıktan sonra kendi parasıyla bir adam tutmuş. Bu adamın görevi her gün Hazreti Ömer'in yanına gelip ona "Ya Ömer, ölüm var, ölüm" diyerek ölümü hatırlatmasıymış. Şimdi soruyorum sizlere. Ölümü unutup elindekilerini kaybedersen ne olur? Hiç düşündün mü? Öleceğini, bir fani olduğunu unutma. Bu hayatta hiçbir şey sonsuz değildir. Ölümü hatırlamadığımız zaman sonsuzluk varmış gibi bir yanılgı içine düşüyoruz. Bu sonsuzluk içinde en kıymetli olan zamanı kaçırıyoruz. Şimdi istediğini yapamazsan başka zamanım var, yaparım zannediyoruz. Geçmişte vaktini kaçırdığımız, şimdi geriye dönme şansınız olsa dahi o anları ah keşke daha iyi değerlendirip yaşasaydım diyenleriniz çoktur, duyar gibi oluyorum. Ama aynı hatayı işlemekten de vazgeçmiyoruz. Hayatta hiçbir şey erteleme, hayallerinden vazgeçmek kadar zor bir şey değildir. Ertelemekten vazgeçin, hayallerinizin peşinden koşun.
Bu arada geriye bakıp yürüyemeyiz değil mi? Geçmişte olan, bizi üzen olay ve kişilere odaklandığımızda bugün o kişilerin bizi artık üzmediğini ve onların bizim hayatımızda bir etkisi kalmadığını fark edenlerimiz çoktur. Ancak kırılmak, üzülmek ve alınmak insanca bir duygudur. Biz bu güçlü görünmek ve güçlü duruşumuzun altında sanki bir meziyet varmış gibi saydığımızdan, güçlü görünmeyi meziyet saydığımızdan daha doğrusu kırıldığımızı, incindiğimizi ifade etmekten kaçınıyoruz. Oysa içinizde tutmayın, söyleyin. Neye kırıldığınızı, neye alındığınızı. Çünkü öfkelenmek zayıflıktır. Öfkeni kontrol edemiyorsan ve öfke sonunda bir pişmanlık duyuyorsan kendine iyi bir pilotajlık yapmıyorsun demektir. Öfke anında sağ elinin işaret parmağının tırnağıyla sağ elinin baş parmağının etli kısmına batırarak öfke kontrolünü kendin yapabilirsin ve kendi kontrolünü ele geçirebilirsin. Ve böylece ruh tazeliğini korursun. Dostlar, tüm bu olayları aslında herkes yaşıyor. Ancak biz onları kızgın tavada zıplarken gördüğümüzden onları eğleniyor zannediyoruz. Oysa gerçek çok farklı. Acının altında zıplayarak, eğlenerek gösterilen maskeler. Şimdi bu dünyada aykırı görünsen de dik durma zamanı. Mutlaka bir gün anlaşılacaksın. Ölüm var, ölüm. Evet dostlar, şimdi maç enerjisinin frekansıyla size 2 dakikalık bu güzel hazırladığım atmosferde size güçlü bir enerji yollayacağım. Suyun dip noktasına lütfen bakın.
7 7 7. Mucizeler benimle. 8 8 8 8. İlahi yardımdayım. 8. Evet dostlar, maç enerjisinin mottosuyla sizlere veda ederken hepinizi sımsıcacık kucaklıyorum. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Sevgilerle hoşça kalın.